Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağı oy, ol, ol, oldu oynamayalı Brawl Stars. Hadi bakalım, Brawl Stars'a girdik ve oynuyoruz arkadaşlar. Maç oynayacağız birazcık. İlk biliyorum e, günlük hediyemizi alalım. Onu görmediniz, onu görmediniz. E, bir iki maç oynayalım. Sonra buradan sezon kupa kutusunu alacağım. E, bir maç oynayalım. Bayağıdır oynamadık. Çift hesaplaşmada. Harita bakayım. İyiymiş. Ee, bu video on like ve iki abone gelirse bu videonun devamı gelecek. on like ve iki abone. Bu arada G T A videoları da çekiyorum arkadaşlar. G T A videolarında gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
All right, who needs divine intervention?
Her gün G T A videoları gelecek arkadaşlar. Her gün G T A videoları geliyor.
Divine intervention, anyone?
Benim emeğim için birazcık like atıp abone olursanız sevinirim.
Giving sleeves a you know.
Benim emeğim için birazcık abone olmayı, like atmayı için sevinirim. Benim tripodum yok. Tripod e, sabitliyorsun ya tripod. Tripodum olmadığı için iki saat gerçekten onu düzlemekle, ekranı bu, bulmakla uğraşıyorum.
I'll wing it. Literally.
E, gerçekten çok zor oluyor. E, ondan bayağı zor e, video çekiyorum, G T A videoları.
Could use a miracle here.
Kim bu da ya?
In the name of reluctant righteousness.
Lan! Hay Miraç, Miraç, hayır arkadaşım. Ölme, <laughs> ölme. Ölme. sekiz yedi aldı. Ölür, öldü, öldü. Tamam ya, kaybet. Al. Al. İğrenç ya Miraç. Evet arkadaşlar.
Smite first, complain later, I guess.
Ya bu maç kötüydü. Şimdi kupa kutusuna gelelim. Aç dedim. Ee, burnuna basıyorum. yirmi bir. Bu, bu, şu, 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 şu. Mücevher, mücevher. Bu ne kardeşim? O motorcu kar. Güzel, güzel. Bir şey çıkar mı başka? Çıkmadı. Motorcu Carl. Supercell'e çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ne oluyor? Supercell'e çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, çünkü her gün gerçekten e, farklı farklı hediyeler gönderiyorum.
Ee, bir dakika. Evet şimdi Bartu ne yazmış? Sen Türk müsün? Sen Türk müsün? Bot bir. Bot.
I'm about to
Lan ben niye botla oynayayım? Ee, Carl'ın yeni kostümü çıktı.
All right, who needs divine intervention?
Onunla oynayalım. Carl nerede? Carl'ın çok oynamıyorum ama. Bir tane daha kostüm çıksaydı sevinirdim. Ee, nerede lan? Carl nerede oğlum? Carl ha.
Carl is my name.
Motorcu Carl.
Trilogy is my game.
Şu gelsin. Şu da gelebilir. Gelmeyin ya da. Şu Carl'la oynayalım. Motorcu Carl. Benim motorum var. Onun için bu çıktığı için sevindim biraz. Çünkü motorla gidiyor. Herhalde motorla gidiyor değil mi? Motorla gitmiyorsa motorla gidiyor.
Triangulation rocks the nation.
Çünkü ben de hep motoru seviyorum. Benim de motorum var. Benim yok da babamın motoru var. Ben de onu seviyorum. Onun için bu çıktığı için sevindim. Uf, çok fazla vuruyor. Kaç. Oo, motorla vuruyor. Motorla vuruyor. Oh my god. Oh my god.
Calculating octopus level.
Oha, adam adam şov yaptı, dur.
No, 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 no. I rest you plateau.
Oha kaç. Adam on beş yük, nasıl kaçmaydım? Kaçmasaydım beni var ya pişmiş sosisle çevirecekti.
Birdie, birdie, birdie.
Pişmiş sosis. Pişmiş sosis nasıl bir şey oluyor? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Keşke dönerken de vursak. Oha. Bir vur. Oha, hayvan oğlu hayvan.
Bouldering boulders!
Holding. Ne diyorsun lan? Holding. Bir şey dedi. Bir şurada efsane çıkıyormuş. Vallahi çıldırdım. Burada ne var? Bin altın. Bin altında belki gelirse bir maç daha oynayalım. Belki gelirse güçlendiririm savaşlarım. Ee, Brawl Stars oynamak canım yani bu aralar G T A oynadığım için Brawl Stars videoları ara ara geliyor.
Triangulation rocks the nation.
Ee, ondan azıcık geliyor Brawl Stars videoları. Bu arada G T A oynuyorum ve Blur diye bir tane araba yarışı var. Eskilerden oldlar bilir. Ee, iki bin on herhalde, iki bin on herhalde. iki bin on çıkışı. Ee, PlayStation üç, Xbox on, Xbox One diye, yani ben e, PlayStation üçten oynuyorum onu. Blur ve G T A beş oynuyorum. Ee, bilenler var. Yoksa da aratırlar arkadaşlar şeyden. Google'dan aratırlar. Ee, bulurlar. G T A'yı bilir, bilirler. G T A'yı bilirler ama Blur bilirler mi bilmiyorum. Blur'u bilirler mi bilmem. Ee, gidiyorum. Ama Blur'u çekmiyorum çünkü bir kişi tutması gerekiyor. Bir kişinin çekmesi gerektiği için Blur'u çekmiyorum. Blur iki kişilik oynanan bir oyun. Blur araba yarışı arkadaşlar. Ondan iki kişi oynandığı için onu çekmiyorum. Öldüm. Birazcık dikkat et kanka. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Şef. Şef. Adına bak şef. Ya bana pil paralel konuşamadım. Palyaço yapıyor.
Let's uncover the mystery of history.
Mystery on mystery. Evet arkadaşlar, şimdi şunu açıyoruz. Ee, savaşçılarımızı güçlendirelim. Ee, Mortis neredeydi? Mortis.
Mortis, bringer of doom.
Mortis iki bin lazım. Mortis'i de o, o maksimum seviye yapmak istiyorum. Ondan harcamayacağım altınlarımı. Biriktireceğim şuraya kadar. Ee, orada alırım. yirmi kademe sonra. Bu ne kanka ya? Oyunun işareti falan var. Yeni görevler gelmiş. Aşamalı var mı? Kaç veriyor? beş yüz veriyor. Oo iyi. Kazanabiliriz. İyi. Bunu bir kere oynayalım. Kazanabilirsek kazanadık. Kazanmadıksa ne yapalım bilmiyorum.
Var Spike, Spike alıyorum. Vallahi ben Spike'ı seviyorum. Ama bende Spike yok. Crow var. Spike'ı ama seviyorum. Güzel oyuncu. Tara'yı al ya, Tara. Ya oğlum güzel savaşçı alın dedik. İğrenç savaşçı aldınız ya. Aa, o da kötü savaşçı almış. Ama Shelly hariç, Shelly kötü almış. Shelly iyi almış. Shelly belki öldürebilir bizi. Ama Spike kötüymüş lan. Spike alışkın değilim ki ben ya. Ben Crow oynuyorum. Ben Spike alışkın değilim ki abi ya. Üf, öleceğim şimdi. Spike alışkın hiç değilim. Spike oynamayı da bilmiyorum. Bu arada. Bu arada <laughs> Spike oynamayı hiç bilmiyorum. Ultisi midir nedir? Ne atıyor anlamadım. Hiç oynamadım. Çorapları topluyoruz. Neden çorapları topluyoruz? Aga be, aga be, aga be, aga be. Aga be! Ya nasıl becerebiliyor? Benim olduğum yere atmayı ya. Çok gıcık oluyorum ona. Lan atsana şunu ya. Ya ulti doldurması beş buçuk milyar saat sürüyor. Yedi. Lan sekiz. Hadi. Vallahi yirmi bir oldu. Oha, her şey açıldı.
I'm detecting seismic activity.
bin iki yüz. Destans. Ben açıldı mı? Şey yok.
Yeah!
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay ve görüşürüz.